Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videomu beğenip kanalıma abone olup olmayı unutmayalım. Ve sorularınız olursa videonun altına yazıp iletişime geçebilirsiniz. Aracıma voltmetre ampermetre göstergesi bağladım. Lada Samara aracım. Gördüğünüz gibi. Burada akümün kaç volt olduğunu ve kaç amperde şarj olduğunu görebiliyorum. Buraya anahtar koydum ve aküyle bağlantısını, gücünü kesebiliyorum. Ee, bunu Çin'den almıştım. Videoda, daha önceki videolarımda göreceksiniz. Aracıma bu şekilde bağlantı yaptım. Aküden hem amper hem voltaj kısımlarını getirdim. Şimdi ön taraftaki işlemleri göstereyim size. Biraz karışık, bilgi isteyen konular. Çin'den göstergeyi sipariş ederken yanında şönt diye bir akım şöntü almıştım yüz amperlik. Çünkü benim şarj dinamom yüz amper ve bunu yüz amperle göstereceği için göstergeyi yakabilirdi. Akümüz yetmiş beş amper, on iki volt yetmiş beş amper bir akümüz var. yüz amperlik e, yüz amperlik bir şarj dinamomuz var. Şimdi bunu nasıl bağladım? Gördüğünüz gibi şase kısmından bağladım. Şase kısmından e, amperi aldım. Gördüğünüz gibi on altı milimlik e, kablolarımız var. Direkt kaportamıza bağlanıyor. Şöntten geçiyor ilk önce. Şöntün anlamı üzerinden geçen akımı yüz ampere kadar destekliyor. Herhangi bir üzerinden geçecek akımdan doğru da e, kablolar vasıtasıyla direkt içerideki göstergeye veriyor. Göstergeye verdiği için göstergemiz e, şönt üzerinden aldığı akım sayesinde düşürülerek daha stabil bir göstergede voltaj ve amperi ölçüyor. Şimdi e, nasıl şarj ettiğini, aracı çalıştırıp kaç amperle şarj ettiğini göstermek istiyorum size. Gel buraya. Gördüğünüz gibi akümüz boş değilken on iki nokta dokuz voltajımız var. Şimdi bakın açtım. L P G'nin röleleri çalıştı. on iki nokta yediye düştü. Kapattım mesela on iki nokta sekiz. Anlık olarak görüyorum. Marşa bastığım zaman akü kaça kadar düşecek? Akü boş mu, dolu mu? Bu voltajdan doğru anlayabiliyorum. Şimdi evet basıyorum. Bakın on ampere, on volta kadar düştü. Daha sonra on iki nokta yedi yavaş yavaş toparlayacak. Araç soğuk. Bakın on dört nokta üç, on. Bakın amperi görüyorsunuz şu an, e, sekiz nokta dokuz, sekiz buçuk, sekiz üç, yedi amperle şarj oluyor. Şarj dinamam akümü şarj ediyor. Bu gitgide düşecek iki ampere kadar. Şu an marş bastığım için aküden, e, marş gücünü aldı. Ve bu yavaş yavaş ikilere kadar düşüyor. bir buçuk ampere kadar düşüyor. Şu an boşaldığı için marş sırasında akımı çektiği için şu an şarj dinamam hızlı bir şekilde yüz amperlik bir şekilde dolduruyor. Görüyorsunuz yavaş yavaş ikilere kadar düşüyor. Rölanti'de on dört nokta dört şarj dinamam daha önceki videomda demiştim. Sabit on dört nokta dördü görüyorum. Siz orijinal bir şarj dinamasıyla on dört, on üç nokta dokuz, on dört nokta biri görürsünüz. Daha üste çıkamazsınız. Çünkü benim şarj dinamam Opel Vectra'nın şarj dinaması. Daha stabil, daha sakin, daha güzel çalışıyor. Evet görüyorsunuz bakın iki nokta iki, bir nokta. Şu an benim tam kapasiteyle dolu. Şimdi gelelim, e, bunun doğruluğuna. Voltmetre ile ölçelim. Elimde voltmetrem var. Görüyorsunuz. on dört nokta yedi, on dört nokta altı. Bu direkt akünün başını çektiği için, kutuplardan ölçtüğüm için saf olan voltajı gösteriyor burada. on altı, on dört nokta yedi, on dört nokta altı gösteriyor. Tesisatta dağıldığı için voltaj ve amper on dört nokta dört voltajı da içeride göstergede alıyorum. Herhangi bir sorunum yok, sıkıntım yok. Gayet güzel bir şarjı var. Bir buçuk senedir bu şekilde kullanıyorum. Gayet memnunum. Şimdi farları açtığımda ne gibi değişiklik olacak onu görelim. Görüyorsunuz. Herhangi bir düşme oynama yok. Gayet güzel. Şarj donanımım gayet güzel besliyor H dört ampulleri. Çoğu Lada'da farlar açtığımız zaman Rölanti'de bu gösterge on üç nokta dört, on üç nokta iki, on üç, on iki nokta yediye kadar düşebilir. Bunun çözümü yüz amperlik şarj dinamasıyla her türlü sorununuzu kökten çözüyorsunuz. Ben bunu her gün sabit içerideki göstergeden takip ediyorum. Evet görüyorsunuz bakın on dört nokta voltajım sabit. Amperim yükselmiş. Bu da neden kaynaklı oluyor? Şimdi bakın farlarımı kapattım. Şu an akü sabit iki amperle sabit bir, e, şarj oluyor. Farlarımı açtığım zaman H dört ampuller akım çekeceği için çektiği akımı burada görebilirim.
Bakın altı ampere çıktı. yedi amper altı amper arası değişiyor. Yani dört ampere yakın, dört dört buçuk ampere yakın H dört iki tane ampulüm amper çekiyor. Bu sistemden aldığı güç. Aküden aldığı şarjlamasına güç. Bunu da buradan görebiliyorum. Gördüğünüz gibi kapattığım zaman da sabit akümü voltajını görüyoruz. Şimdi bakın on dört nokta stop ettim arabayı. Bu voltajın yavaş yavaş düşmesi lazım. Eğer bir anda düşüyorsa bilin ki tesisatınızda kaçak var demektir. Benim on üç nokta üç, on üç nokta birde sabit kalıyor bu şekilde. Aküm gayet sağlıklı. Buradan kapattığım zaman kapatıyorum. Açtığım zaman görüyorsunuz. Çok güzel bir şey. Gayet güzel. Ben kullanıyorum. Umarım size de bilgi amaçlı bu ampermetreyi nasıl voltajı monte ettiğimi göreceksiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.